En dıştan başladığımızda
Ben hocam aldım.
Tamam, alacağın olsun.
Şuradaki kaslara bakalım arkadaşlar ilk önce. Şu gördüğümüz obliquus superior. Şu da obliquus inferior, göz küresini sarıyor. Şu şöyle halka şeklinde olan orbicularis oculi. Oculi. Şu levator palpebra superior. Şu procerus, musculus procerus ama bu sizde çıkmaz galiba çünkü kaslar değil konumuz. Şu da nasalis. Şu da occipitofrontalis'in frontal dalı, frontal kısmı. Burada bu kadar. Gelelim şuna.
Öreyim mi Rabia abla?
Ör.
Tamam.
Şu beyaz gördüğümüz kısım sklera tabakası. Yukarıdaki şu kas rectus superior, rectus inferior. Şu rectus medialis, rectus lateralis. Bunları nasıl ayırt edebilirsiniz? Obliquus superior'un gittiği hiza, devam ettiği hiza medial kısım.
İçeri doğru. İçeri doğru.
Oradan burasının medial olduğunu çıkartabilirsiniz. Şu da obliquus inferior. Açtığımız zaman şurada sarı olarak gördüğünüz nervus opticus, içindeki kırmızı ve mavi olanlar da arteria vena centralis retina.
Retina.
Bu ikisi birleştiği zaman iç kısımda şu halka şöyle tamamlandığı zaman ikisi alt üst ikisi birlikte discus nervi optici oluyor.
Optik disk. Hani skleradır.
Şu sarı kısım var ya, altlı üstü birleştiğinde oluşturduğu halkaya discus nervi optici diyoruz. Şuradaki gördüğünüz kahverengi mi artık şu yuvarlak kısımda, evet, sarı leke dediğimiz macula
Sarı leke.
Makula lutea.
lutea. Bu damarların isimleri önemli değil. Şu kahverengi kısımda koroid tabaka, evet.
Koroid mi?
Uç kısımlarında şu gördükleriniz musculus ciliarisler. Musculus ciliaris şurada bakın, corpus ciliare'yi oluşturuyor. <coughs> Şurada da dışarıdan kabarıntısını görüyorsunuz corpus ciliare'nin. Şurası corpus ciliare. İç kısmına baktığımızda burada retina tabakasını göremiyoruz. Retinanın ön kısmında devam eden şu halka şeklindeki sınıra ora serrata ismini veriyoruz. Hemen altındaki şu plikalara plica ciliarisler diyoruz. 2-3 tane plica ciliaris'in birleşmesiyle uç kısımda şu beyaz kısımları oluşturuyor. Processus ciliarisleri oluşturuyor. Processus ciliarislerden de humor aqueous salınıyor.
Salgın.
Aşağı kısımda şu gördüğümüz iris, karşıdan baktığımızda açık renkli olan içteki küçük halkaya annulus iridis minor diyoruz.
Dış kısmındaki göze esas rengini veren geniş halkaya da annulus iridis major diyoruz.
İç kısımdaki daha koyu renkte değil miydi?
Hı, daha koyu renk işte.
Pupilla'dan.
Açık ama. Bak. Ha şurasını mı diyorsun sen? Pupillayı diyorsun.
Pupillanın çevresini saran halkaya koyu renkli diye geçiyordu notta.
Ama burada açık renkli. Ben bilmem. <laughs> İç kısmına baktığımızda şu plikalarda plica iridis olarak isimlendiriliyor. Kaslara baktığımızda şunları musculus ciliarisler demiştik. Dış kısımdaki şurada bakın küçük olan kas tabakasına pupilla dilatatör diyoruz. İç kısımda şu daha küçük olanlara da
Sphincter.
Sphincter pupillae.
sfinkter pupilla, dilatatör pupilla, sfinkter pupilla diyoruz. Başka ne kaldı? Dur bakayım. Evet. Buna geldiğimizde ilk önce şu kas levator palpebra superior. Şu gördüğümüz glandula lacrimalis pars orbitalis, pars palpebralis. Açıldığı şu kanallar yeşil olan yerlerde ductus excretorius'lar. Açıldığı şu yer septum orbitalis superior. Aşağıdaki şu ince olan, şöyle yakından görürseniz ancak fark edersiniz. Şurası septum orbitalis inferior. Şu sert kısım tarsus superior, tarsus inferior. Yan taraflardaki ligament, şeyin bezin olduğu kısımdaki ligamentum palpebrale laterale, şu da medialisi. Medialis'in tam ortasında şu iç kısımda bir kabarıklık vardı. Caruncula
Lacrimalis.
lacrimalis. Ligamentin uç kısmı şöyle göz kapağının açılan yerde şurada bakın kabarıklıklar var iki tane. Punctum lacrimale superior, punctum lacrimale inferior. Buraya papilla lacrimale superior inferior da diyebilirsiniz. Gelelim şu saccus lacrimalis. Şu tepe kısmı fundus kısmı. Yukarıdaki canaliculi lacrimalis superior, canaliculi lacrimalis inferior. Şöyle arkasını çevirdiğimizde şu gördüğünüz kabarıklıklar da glandula tarsalisler. Açıldığı yerde şurası limbus posterior, palpebrale posterior. Bu da bu kadar.
Alttakiler de limbus palpebrae inferior açılıyor?
Posterior
Inferior olmak zorunda aşağısı da.
yani burası posterior, şurası inferior olmak zorunda. Evet. Buraya geldiğimizde burada sadece kaslar var, bir şey yok. <coughs> Rectus inferior, rectus inferior, rectus medialis, medial.
Biraz çevirebilir misin?
Şu da obliquus superior. Şurası obliquus superior. Obliquus inferior.
Şurası saccus lacrimalis ve fundus kısmı. Şöyle saccus lacrimalis ve fundus kısmı.
Hocam o et değil mi ya?
Ne?
Eti.
Hayır. Saccus lacrimalis orası. Şeyle maksiller kemikle lakrimal kemik arasında fossa, Fossada bulunuyor.
Ha, çukurda.
Bu da bu kadar. O da o kadar. Evet.
Bu cam küreyi
Aa, bir dakika, şunu söylemedim. Evet. Kıpırdayamıyorum. <laughs> Bu corpus vitreum. Şurada küçüğü olacaktı. Ama parçalamışlar sağ olsunlar. Ya az önce sağlamdı bu ya.
Korneas.
Corpus vitreum. Ortasındaki şu çukurla fossa hyaloidea ismini veriyoruz.
Fossa hyaloidea.
Fossa hyaloidea.
Lens oturuyor ya.
Lens oturuyor. Evet. Şöyle. Irisle lens arasındaki şu boşluğa kamera posterior.
Kamera anterior. Evet.
Kamera posterior.
Ha, kornea ile arasındaki.
Kornea ile iris arasındaki şu boşluğa kamera anterior ismini veriyoruz. Budur.
Yani kameraları soracaksınız yani.
Sorusu olan? Ben bilmem. Ben göstereyim de sorarlar mı sormazlar mı onlara kalmış. Ben sormayacağım nihayetinde. Evet, sorusu olan.
Bunu anlatacak mısınız?
Bak burada daha koyu.
Ne?
Koyu renkli diye geçiyor.
Şurada. Burası daha koyu, burası daha açık. Evet arkadaşlar. O da az önce parçalandı. Parçalanmak üzere. Corpus vitreum yine aynısı.
Acaba niye öyle ki?
Hı?
İçerideki niye daha koyu acaba? Işığı daha
Bu kadar.
Bilmiyorum da gözünü böyle bakınca da koyu oldu.